Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda THA kampımı tanıtacağım. Bunlara yazayım. Bunlara bir sözüm var. Videoda disiplin durursalar 1x terfi alacaklar.
It's raining tacos. The sky, tacos.
Ya
No need to ask why. Just open your mouth.
evet arkadaşlar. İlk TSK kampını diyorum ya. TSK branşını tanıtacağım. Böyle subayları sonradan tanıtacağım. TSK'da normal kıyafetler var. Burada sivil giyiniliyor. Burada yani operasyonlarda giyilecekler var. Burada da komandoların falan giydiği şeyler var. Hatta şunu komando giyiyor. Böyle arkadaşlar. Buradan çıkalım. Subaya geçelim. Subayda da yine böyle paşalarımız bunları giyiyor. Şöyle general falan böyle şeyler var. Sonra arkadaşlar generalden sonra TSK binası böyle yani. Böyle bir tören alanımız var. Gördüğünüz gibi. Böyle radyo falan var. Atatürk var. Böyle parkurlarımız var. Şöyle şehri en son gösterelim. Piyade parkuru var. Sonra arkadaşlar şimdi sınıfı gösterelim. Eğitimlerimiz bu alanda oluyor. Pat 1, pat 2, pat 3 diye gidiyor. Burada eğitim veren botlarımız var. Bu botlarımıza şöyle tıkladığınızda hadi en iyisini öğret diyorsunuz. Size böyle öğretiyor. Bunun animasyonu daha eklenmedi, eklenecek. Tekrardan bunu GJ öğretiyor. Bu da gördüğünüz gibi GJ öğretiyor arkadaşlar. Sınıfımız var. Sınıfta kurallar falan böyle. Burada tekrardan Atatürk heykeli var. Özel kuvvetleri göstereyim arkadaşlar. İsteyen gelebilir. Kampın linkini, Discord linkini açıklamaya kuracağım. Özel kuvvetlerdeyim ben şu anda. Kıyafetleri falan çok iyi bir, yani çok iyi şey var. AWP'si falan var. Göstereyim isterseniz. Böyle bayağı iyi. İsteyen olabilir alımlarla arkadaşlar.
Burada kurucu odası var. Gördüğünüz gibi. Bu silinebilir. Kurucu arabaları falan. Siz geldiğinizde belki silinmiş olur belki. ÖKK'nın araçları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da kara kuvvetler var. Şu kıyafetler silinebilir. Kara kuvvet alımlarında, şeyinde, su eğitimlerinde falan giyiliyor. Sonra burada özel kuvvetlerin yine veya herkesin burada eğitim yani oynadığı bir eğlence alanı var. Askeri nizbat var. Askeri nizbatın kıyafetleri genel olarak böyle zaten. Böyle yine. Askeri nizbatların aracı Aziz böyle. Mobil araçlar da bulunuyor. Şöyle de. Sonra yönetim binası var. Yönetim aracı. Videoda bulunanlar Melih Reis bir de Lone Wolf var. Burada toplantı salonu. Burada da genel benim odam var. Benim oturduğum yer. Görüyorsunuz adım yazıyor. Sonra da burada da sınır müfettişi var. Sınır müfettişinin aracını direkt mobil koyduk. Yani sınır müfettişinde uğraşmadık pek ama çok güzel eşyaları da var. Sınır müfettişi kıyafeti genel olarak bunlar da yine. Operasyonda falan giyilirken böyle nöbetteyken bunları giyiyorlar arkadaşlar. Şimdi geçelim. Burada heykel falan var. Buralar süs. Yine eğitim alanı var. Başka hava kuvvetleri ve JGK'yı anlatmadık arkadaşlar. Jandarmanın bayağı güzel ya. Ben bile JGK'ya geçmek istiyorum. Bir tane mobil aracı var. JGK böyle araçları var işte. Böyle branş rütbeleri falan var. Branş rütbesi olarak yani. Burada şeyler var. Rütbenize göre bunları takıyorsunuz. Yanlışlıkla şeyi taktım. Video yeşil gözükebilir. Bir dakika durun. Tamam bir dakika. Orası JÖAK'tı bu arada. Bakın JÖAK. Bura JGK'nın genel şeysi. JGK genel kıyafetleri, generalleri falan burada giyiyor. JGK arabalarını gösterdim. HKK'ya gelelim. Böyle güzel bayağı iyi bir tane helikopterimiz var. HKK'nın da süslemeleri çok güzel arkadaşlar. HKK'da böyle generaller, normal HKK'nın giydiği şeyler var. Sonra Burada şey var. Adını unuttum lan. Türk'le başlıyordu işte. Türk Hava Kuvvetleri falan öyle bir şey diyeyim. Unuttum yani. Buraya uçaklar daha gelmedi, gelecek. Şu an bütün uçaklar fixlenmiş durumda, scriptleri. Onları yazılacak tekrardan. Skripterlerimiz yapacak arkadaşlar. Şehre gidelim. Burada denetim sahası alanı var. Burada bakın sınır müfettiş, özel kuvvetler, Türk Silahlı, Kara Kuvvetler, Hava Kuvvetleri, askeri inizbat diye böyle gidiyor burada. Şimdi şehire giriş kısmımız böyle. Sivil kısmından giriliyor. Sivil burada doğmuyor ama burada kafemiz var bir tane. Kafeden kahve alabiliyorsunuz. Oyunumuzda camimiz var. Eksik olmazsa olmazımız. Şöyle bir tane kıyafet giyeyim öylesine. Girelim arkadaşlar. Cami böyle içi. Bayağı büyük bir güzel bir camimiz var arkadaşlar. Böyle bir cami yani. Burada şeyler falan var. Bu camiyi çok göstermeyeyim. Şimdi bir şey olur. İşte telif melif bu. İşte sonra burada şöyle bir tablomuz var. Türk Kadınlar Birliği'ni savunan. İsteyen girebilir yani. Kampın linkini, Discord linkini bırakacağım. Başka göstermediğim bir şey kaldı mı? MIT yeri kaldı. MIT yerinde göstereyim mi? Göstereyim. Zaten kaldırılacak MIT yeri. Bakın MIT yeri buradan geldiğinizde ya bu denizde kampa zaten kaldırılmış olur. Çünkü herkes biliyordu bu kampın yerini. Oyun lag'a girdi lan. Heh, tamam. Arkadaşlar oyunda fire var diyenler için fire hiç yok, kanıtlayabiliriz başka videolarda. Yani sadece mesela diyeyim bazı ağaçlar fire. Bu ağaç da fire. Ama bura mit yeri. Bura mit yeri. Girdiğinizde giriyorsunuz. Mitler burada doğuyor. MIT Team'ın basesi. Böyle. Çıkalım. Mit yeri burada. Burada yine atış sahası var. Böyle buraya mesela. Şu shift lock'u kapayım. Mesela Glock bug'a girdi. Bakın yapıyor mesela atış. Arkadaşlar Glock baktı. Lan silahlar bende bug'a girdi, bir dakika. Ve silahlar şu HKK kaskından belki bug'a girmiştir. Ona ben bakarım videodan sonra. Şöyle mesela.
Böyle bir atış poligonumuz var. Böyle bunlar da burada atış yapmıştı az önce gördüğünüz gibi. Burada sniperlarımız falan atış oluyor arkadaşlar. Başka bir şey göstermeyeceğim. Ref attım. Flea gitti. Bir dakika. Başka bir şey yok arkadaşlar. Böyle süslemeler falan. Atatürk falan. HKK'nın araçlarını göstermedim. HKK'nın araçları da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle pisti falan var. İşte dediğim gibi. Aa, deniz kuvvetleri göstermedim. Bakın. Giriş kısmından göstereyim deniz kuvvetlerini. Deniz kuvvetleri şey var. Buradan ilerliyor.